Evet arkadaşlar, kırlangıç kuşunun yuva yapışını göstereyim. Geliyorlar bu şekilde, bak çamuru getirip oraya yuvalarını kuruyorlar. Çok güzel ya. Önce nöbet beklediler. Oranın güvenilir olduğunu hissettikten sonra yuva yapmaya başladılar. Aynen bu şekilde. Bak biri gidiyor, biri geliyor. Şahane bir şey oldu. Evet. Kuş sesleriyle uyanıyoruz. Serçeler, kırlangıçlar. Çok şahane bir yer dağda yaşamak. Evet. Gördüğünüz gibi orada bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu burada bekliyor. Öbürünü gelene kadar. Öbürü geldikten sonra da bu uçacak. Öbürü devam edecek. Çamurla yuva yapıyorlar.